Ve altı Şubat depreminin kalıcı izleri ve yaraları hala mevcut. Ancak bu yaraları sarmak isteyenler de var. Bir girişimci projesi gelecek şimdi ekranlarınıza. Bu projede depremzedelerin alın teriyle hazırladığı ürünler tarlalardan İstanbul Boğazı'na soframıza geliyor ve Boğaz manzarası eşliğinde yaptığımız kahvaltılara eşlik ediyor.
Biz bir e, yara sarmak için, depremden oluşturduğu hasarı atlatabilmek için güzel bir proje başladık.
Hatay yöresel sütü, süt peyniriymiş bu.
Kendimi memlekete dönmüş gibi hissediyorum.
Depremzedelerin el emekleriyle hazırladığı ürünler tarladan İstanbul'a geldi. Boğaz manzarası eşliğinde yapılan kahvaltıya lezzet verdi.
Orada anlaştığımız, bize yönelen, e, oraya yöre halkında bulunan insanlarımız, daha çok kadın üreticilerimiz var. Domates kurusu, salçaları, endüstriyel kullanımdan uzak, direkt topraktan masaya dediğimiz bu olayı gerçekleştirdik.
Araştırdığımda e, bu depremzede vatandaşlarımızdan işte aylık olarak, yıllık olarak toptan e, ham maddelerin alındığını öğrendim. Peynirdir, süttür. Oradaki insanlara da bir faydamız olduğunu hissettirdi. Bu yönden mutluyum.
Paylaşınca var olan bir toplum olmalıyız. Depremzedelerimizin hepsine el uzattığımızda hem burada iyi kaliteli ürünler yerken hem keyif alırken hem de orada birine yardım ediyor olmak vicdanen de bizi rahatlatıyor.
Bu eşsiz manzarada yapılan kahvaltıya hem turistler hem de İstanbulluların ilgisi yoğun.
Haftanın altı günü çalışan bir kesim olarak daha çok hep kapalı alanlardayız. O yüzden İstanbul'un Boğazı'nda bir kahvaltı yapmayı tercih ettik işin açıkçası.
Genelde turistlerin tabii ki daha çok ilgisini çeken bir şey oluyor ama benim gördüğüm hani hem orta yaşlı hem de öğrenci ağırlıklı kişiler de var.
Bence fiyat olarak da çok uygun. üç yüz doksan beş T L. Fiyat performans diyebilirim yani.
Hiçbir aracı olmadan direkt üreticiden masaya siz misafirlerimize sunabiliyoruz.